Herkese tekrardan selamlar. 5 Mart Salı günü akşam Antalya at yarışı tahminleri için Horse Turk kanalında birlikteyiz. Evet, 8 koşu var. Bir önceki videoda gündüz Adana tahminlerimizi de paylaştık. Sıra geldi Antalya Altılı Ganyan'ına. 8 koşu var. Birinci koşuyla hızlıca başlayalım yorumlarımıza. 3 yaşlı İngilizlerin Maiden 1400 yarışı. Tek var burada. Tekimiz geliyor. Açıkçası ben bu koşuda bir safkanı daha çok tutuyorum. O da 3 numaralı Gryffindor. Bu safkan Torok Cape Cross orijiniyle rakiplerinden bir hayli üst düzey bir orijin kalitesi olduğunu düşünüyor ve tek olarak tutuyorum 3 numarayı. İkinci koşu handikap 14, 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre mesafeli yarışı. Bu yarışta da bir başka tekimiz geliyor. Mehmet Kaya ile 5 numaralı Desert Favor, bir diğer bankomuz 1 numaralı kulvardan çıkan safkan. Yedili plase oyunları için 5 tek diyoruz. Üçüncü koşuyla devam edelim. Handikap 15, 1700 metre sentetik yarış. Bu koşuda ise 8 isim start alıyor ve altılı ganyan bu yarışla başlıyor. Favorimiz burada 2 numaralı Cancağızım. Rakibi 3 numaralı Yaşar Serap olabilir. Daha sonra 4 numaralı Becerikli Ezgi, 5 numaralı Kız Kardeşim, hatta ve hatta 1 numaralı Adapınar'da şanslı. Zor bir yarış, sıralama 2, 3, 4, 5, 1 şeklinde ilk ayakta. İkinci ayak Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metrelik yarışı. Burada ise favorimiz 5 numaralı Power Again olacaktır. Son ikinciliğinden de dolayı. Rakipleri 8 numaralı Ocean Wave, 9 numaralı Canım Çatımını, onun dışında 4 numara Plinkman ve 1 numara Bongusta diyoruz. Sıralama 5, 8, 9, 4, 1. 5, 8, 9, 4, 1. Geldik 5. koşu şartlı 4-4 yukarı Arapların 2200 yarışı. Burada da 3 atın arasında bir yarış bekliyoruz. 5 numaralı Korkmaz Efe. Bu arada bu yarış apranti yarışıdır. Bu aralar formda aprantilerden İbrahim Sefa Söğüt'te 5 numarayı yazdık. Daha sonra burada rakip olarak 2 numaralı Zekai Bey ve 1 numara Kaya Fatih diyoruz. 5-2-1 3. ayak sıralamamız. 4. ayak kısa vade 6 2000 sentetikte yapılacak bir yarış. Burada ise yine 3 atın arasında beklediğimiz yarış. 1 numaralı Aktaşkaya çok formda. Rakibi 2 numaralı Bahadır ve 5 numaralı Mahmut Usta olabilir. 1-2-5 diyoruz bu yarış için. Ve 5. ayağa geldik. Yani 7. koşu tekimiz burada. Şartlı 5-4 yukarı İngilizler 2000 metre kum pistte artık kazanabileceği çok uygun bir grup yakalayan 2 numaralı Color of Light. Bu grubu da bir zahmet bence geçmeli. 92 handikap puanıyla daha üst genelde grup 3 atı. Bu kadar kısa vadelerde yavaş yavaş şartlı 5'e kadar indi safkan. Bence bu yarışı kazanıp artık bir moral bulmalı.
Diyorum ve 2 numara bizde bankodur. Rakip kim derseniz tabii 4 numaralı Real Patek ve 1 numaralı Atlıkaya gözüküyor ama biz 6 atın koştuğu bu yarışta 2 numaralı safkanı tek tutuyoruz. Geldik 8. koşu handikap 16. Zor bir yarış. Bu aralar handikap 16'ları son ayaklara da yazıyorlar genelde. Dikkat etmek lazım son ayaklara da bu aralar. Favorimiz bu yarışta 5 numaralı Brave the Storm. Rakibi kimler olabilir? 4 numara Rainbow Storm. Düzeltiyorum, 4 numara Süper Sadi. 3 numaralı Rainbow Storm'u da yazıyoruz. Yani 3, 4, 5'i ayırt etmeksizin yazdık. Daha sonra da 8 numaralı ekülerden Staybright ve 11 numaralı Rayo uygun kilolarıyla sürprizde yazılabilir. Tekrar ediyorum, sıralama 3, 4, 5, 8 ve 11 şeklinde oluştu. Böylece Antalya tahminlerimizi de burada tamamlamış olduk. Bizleri dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarla katkılarınızı kanalımıza bekleriz. Abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederiz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdiden herkese bol şanslar dileriz.